Merhaba, ben Demir. Şimdi size Roald Dahl adlı bir kişinin yazdığı Charlie'nin Çikolata Fabrikası'nı anlatacağım. Charlie diye bir çocuk vardı. Anne ve babası, dedeleri ve ninesiyle yaşıyordu. Ve onlar çok fakirdi. Neredeyse hiç paraları yoktu. Bir yatak bile alamayacak kadardı. Ve Charlie her doğum gününde bir tane çikolata alabiliyordu. Bay Wonka çikolata fabrikası olan çok zengin bir adamdı. Ama fabrikası çok uzun zamandır kapalıydı. Ve bir gün o çikolata fabrikası açılıyordu. Bay Wonka fabrikasını açacaktı ve bazı çikolatalara altın biletler koydu. Ve o altın biletleri kazanan çikolata fabrikasını gezebilecekti. Ve birinci tar birinci altın bileti alan Augustus Gloop adında çok şişman bir çocuk ve hep çikolata yiyordu ve çok açgözlüydü. İkinci talihli de Veruca Salt adında bir çocuk ama çok şımarıktı ve çok zengin oldukları için her şeyi almak istiyordu. Ve üçüncü talihli de Violet Burger, Burglar'dandı. Ve o da çok çiklet çiğniyordu. Dördüncü talihlimiz de Mike T V'di. Ve o da çok televizyon izliyordu. Ve sonra son altın bilet kalmıştı. Ve sonra Charlie bir gün yerde bir para buldu. Ve sonra hemen koşup evin içine girdi. Ve anne, annesine söyledi. Anne, ben bir para buldum dedi. Ve sonra hemen koşa koşa en yakın dükkana girdi ve bir çikolata aldı. Ve onu açtı ama içinden altın bilet çıkmadı. Ama para üstü de bir tane daha çikolata için para vardı. Ve onun için bir tane daha çikolata alayım dedi. Ve sonra açtı ve altın bilet çıktı. Ve sonra dükkanın satıcısı çok şaşırmıştı. Çocuk, çocukta altın bilet var diye bağırdı. Herkes toplandı.
Bana altın bileti verirsen sana para veririm dedi. Ve sonra ikinci kişi de gelip ben sen bana altın bileti verirsen daha çok para veririm dedi. Ama sonra dükkanın satıcısı çocuğu rahat bırak diye dükkandan hemen çıkardı. Ve sonra annene babana hemen koşup söyle altın bileti buldum diye. Ve sonra Charlie de koşa koşa evine gitti ve anne ve babasına gösterdi altın bileti. Ve sonra anne ve babası çok şaşırdı. Bu çok garip dedi. Ve sonra bir dede bakayım dedi ve gerçekten o gerçek altın biletti. Ve sonra o dede mutluluktan havaya uçtu. Ve sonra kalkıp ben Charlie ile birlikte çikolata fabrikasına giderim dedi. Ve sonra annesi de sen çok yaşlısın olmaz babasına söyledi. Sen yapar mısın dedi. Babası da benim çok işim var dedi. Ve sonra o dede Charlie ile birlikte gitme şansını kazandı. Ve altın biletlerin sahipleri çikolata fabrikayı, fabrikasını gezmeye gittiler. Gezerken şeker odasına girdiler. Ve Augustus Gloop adında çok obur olan bir çocuk çikolata ırmağına atlayıp burnunun içine kaçtı. Sonra gezerken sakız laboratuvarına gittiler. Ve orada Violet, çok sakız çiğneyen kız, dinlemeden daha hazır olmayan bir sakızı izinsiz çiğnedi ve şişti. Ve gezerken ceviz odasına girdiler. Ve Veruca Salt bir sincap istedi. Ve sonra dayanamayıp oradan bir sincap alıp çöpe düştü. Ve açgözlüğünün kurbanı oldu. Sonra gezerken televizyon odasına geldiler. Ve çok oyun oynayan Mike Teavee kontrolsüz bir şekilde televizyonun içine kaçtı. Ve çok küçüldü. Bir televizyonun kanalındaki adamlar kadar bir küçücük bir kişi oldu. Çocuklar hırsına yenildiği zaman Umpalumpalar bir şarkı söylüyordu. Mike Teavee için örnek olarak bir Umpalumpa şarkısı göstereceğim.
Oompa loompa doompa dee doo. I've got another puzzle for you. Oompa loompa doompa dee dee. If you are wise, you'll listen to me. What do you get from a cloud T V? A pain in the neck and an I Q of three. Why don't you try simply reading a book? Or could you just not dare to look? You'll get no, you'll get no, you'll get no commercial. Oompa loompa doompa dee da. If you like reading, you will go far. You will live in happiness too, like the Oompa Loompa, Oompa Loompa Doompa dee Doo, Doompa dee doo.
Charlie hariç tüm çocuklar açgözlülüğünün kurbanı oldu ve Charlie o hediyeyi kazandı. Ve Willy Wonka Charlie kazandığı için çok mutlu oldu. Ve onunla el sıkışıp artık bu çikolata fabrikası senin olabilir, İster misin diye sordu. Charlie de ailem burada olmazsa hayır dedi. Ve Willy Wonka da tamam dedi. Ve sonra Charlie de mutlu mutlu yaşadı. Ben bu kitabı çok sevdim. Çünkü ana fikri çok güzeldi. Hırslı ve açgözlü olmamalıyız. Ve sevdiklerimizi ve sevgiyi önemsemeliyiz.